Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Migros'tayız. Migros'taki çiçekleri göstereceğim size arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şu şekilde çok güzel kalanşolar var arkadaşlar. Maşallah diyelim. Şunun güzelliğine bakın. 15 lira arkadaşlar kalanşo çiçekleri. Şöyle bakın isterseniz. Pembesi, beyazı, turuncusu, her rengi var arkadaşlar kalanşonun. Şurada sukulentlerden aranjman yapmışlar sanırım. Bunun fiyatı yazmıyor arkadaşlar. Begonyalar var arkadaşlar 20 liraya. Ancak buradaki begonyaları ben fazla beğenemedim.
Burada sadece Erşen varmış, donuk değil, sadece soğuk ürün, bilginiz olsun.
Bakın. Biraz kötüleşmiş begonyalar. Arkadaşımın doğum günü vardı arkadaşlar. Begonya almak istemiştim bundan. Bunu hatta alacaktım az daha, ancak sonradan baktım ki kötüleşmiş, vazgeçtim onu almaktan. Gül var arkadaşlar burada. Begonyalar 20 liraydı. Güller 15 lira. Güzel güzel güller var. Gül almayı düşündüm. Sonra yine vazgeçtim. Gülün bakımı zor diye. Kalanşo alacağım arkadaşlar. Birazdan göstereceğim hangi kalanşodan aldığımı. Benjaminler var. 10 liraya sanırım kaktüsler var arkadaşlar. Şurada güller var yine. Kötüleşmiş güller ama. Gidelim. Sebze meyve bölümü. Şuradan geçelim arkadaşlar. Burada topraklar var. Gördüğünüz üzere sukulent çeşitleri, çuha çiçekleri, solmuş çuhalar. Yazık ya. Karanfiller var. Yine bunlar da solmuş. Karanfiller 15 liraydı geçen hafta. Çuhalar da 3 liraydı hatırladığım kadarıyla. Ficus bambinolar var 30 liraya. Kaktüs türleri, sukulentler, benjaminler filan var burada. Kauçuk var arkadaşlar. Şeflera var 25 liraya. Kauçuğun fiyatı yazmıyor. Bitki besinleri var. Soğan türleri var. Çiçek soğanları, çiçek tohumları var aynı şekilde 10 liraya. Maşallah çok güzeller. Şu şekilde soğan türleri de var arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.